Bugün ev buluşmalarının gözdesi olacak hem çok lezzetli hem de çok hafif bir tatlı Sütaş Labne'li limonlu tiramisu hazırlıyoruz. Tiramisu'nun kreması için süt, yumurta, şeker ve unu güzelce karıştıralım. Ocağı açtıktan sonra koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Yumuşacık kıvamı ve hafifliğiyle tiramisu'nun kremasına lezzet katacak Sütaş Labne ve vanilya ilavesiyle birlikte soğuyan kremayı güzelce çırpalım. Şimdi sosu için yumurta ve limon suyunu çırpalım. Şeker, nişasta, zerdeçal, limon kabuğu ekleyerek pişirelim. Son olarak tereyağı ilave ettiğimiz sosumuz da hazır. Şimdi kedi dili bisküvileri şeker, limon suyu ve su ile hazırladığımız karışıma batırarak kalıbımıza dizelim. Üzerine kremanın yarısını döküp yaydıktan sonra bir kez daha bisküvi ve krema katı yapalım. Son olarak limon sosumuzu dökelim. Sıcak ev buluşmalarının derin sohbetlerinde ağzınızı tatlandıracak efsane lezzeti ve hafifliğiyle Sütaş Labne'li limonlu tiramisumuz artık servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.